Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sardunyalarımızın toprak değişimini yapacağız hep beraber. Hadi o zaman başlayalım. Bugün sardunyamızın toprağını değiştireceğiz. Böyle küçük küçük kestik. Ondan sonra yenilemeyi düşünüyorum. Topraklarını bir havalandırmayı hem bu kovadan başka bir yere geçirmeyi düşünüyorum sardunyalarımı. Bu sene hiç açmadılar sardunyalarımız. İnşallah bu bakımdan sonra güzel olacak. Ara ara çiçeklere bakım yaptığımız zaman çiçeklerimiz çok daha güzel oluyor. Sardunyalar da öyle. Zamanla tabii ki toprakla sıkışma oluyor. Yaşlanıyorlar. Ara ara bu mevsimlerde bakım yapmak güzel oluyor çiçeklere. Şöyle bütün çiçeklerimizi kestik. Bunlar çok kolay çıktı ama bu bayağı bizi zorladı. Kökü iyice sıkışmış. Ben de kesmek zorunda kaldım arkadaşlar. Arkadaşlar bu katmerli fuşya rengindeki sardunyamız çok güzel. O yüzden bunu asla kaybetmek istemiyorum. Çok güzel çiçekler açtı. Eğer fotoğrafını bulabilirsem koyacağım size. Ben toprağımızı yumuşattım. Çiçek toprağımızı da koydum. Çok uzun sürmesin diye oraları pek çekim yapmadım. İşte toprağımızı bir güzel harmanladık. Diğer bir saksımıza dolduruyoruz.
Her iki saksımızı da topraklarını doldurduk. Böyle bu da çiçek toprağı arkadaşlar. Gayet güzel, toprağımız yumuşak, torflu. Artık sardunyalarımızı dikmeye başlayalım. Arkadaşlar her renk sardunyamız vardı içinde. Fuşya olanlar var, farklı renklerde olanlar var. Beyaz, kırmızı. Bakalım inşallah hepsi tutarlar. Şöyle gereksiz yapraklarını toparlayalım. Sarılarını, bozulmuş, deforme olmuş yapraklarını da aldıktan sonra arkadaşlar çiçeklerle uğraşmak insana terapi gibi geliyor. Şunları mesela dikmek, topraklarınla haşır neşir olmak çok güzel. Ben kendim bile izlerken terapi gibi geliyor bana. Bazı arkadaşlarımızın çiçek videolarını da izliyoruz. Çok güzel. Severek ve beğenerek izlediğim bir sürü kanal var. Çiçeği dikmek insana huzur veriyor arkadaşlar. Böyle bunu dikiyorsun, sonra büyüdüğünü görüyorsun, çiçek açtığını görüyorsun. Yani her mevsim ayrı güzel çiçekler. Bence çiçek bir iki saksı da olsa her evde bence çiçek bulunmalı. Belki ben çiçeği çok sevdiğim için öyle düşünüyor olabilirim ama çiçek gerçekten terapi gibi. Toprakla haşır neşir olmak, dokunmak. Ben özellikle toprağa elimle dokunmasını çok seviyorum mesela. Hiçbir şey kullanmayı da sevmiyorum. Çocukluğumdan beri hep böyle elimle dikmişimdir. Rahmetli annem de böyle dikerken hep ona yardım etmişimdir. Çiçek sevgisi biraz bize annemizden miras arkadaşlar. Ara ara saksı değişimi yapmak, topraklarını havalandırmak arkadaşlar çiçeklerimize çok iyi geliyor. O yüzden böyle ara ara çiçeklerimize bakım yaparsak çok daha güzel olur.
Şöyle biraz ektikten sonra etrafına toprak dolduralım ki iyice yerleşsin. Şöyle gayet güzel. Çok tatlış oldular. Şöyle güzel görünüyorlar. İnşallah büyümelerini de görürüz. Çiçek açtıklarını da görürüz. Hep beraber arkadaşlar. Diğer bir saksım boş kaldı. Onu da hazırlık yaptım. Eğer güzel sukulentler bulursam almayı düşünüyorum. O da öyle hazır beklesin diye onu da doldurdum. Hepsi aynı anda olsun. Biliyorsunuz toprak her yeri çok batırıyor. O yüzden hazırlık olsun diye. Bu arada saksılar için ablama çok teşekkür ederim. Saksılar ablamın hediyesi. İşte arkadaşlar son hali böyle. İnşallah güzel bir şekilde büyüyecek. Arkadaşlar hoşça kalın, çiçekle kalın.